Sosyal medyada belediyecilik yapmayı biz bilmeyiz. Biz çalışırız. 7/24 çalışırız.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Mudanya ilçesine bünyesinde bayanlar için spor salonu, Busmek Kurs Merkezi, Ana Kucağı Eğitim Merkezi, Badem ve diyetisyen hizmetlerinin de verileceği Aile Destek Merkezi kazandırıyor.
Önemli bir ihtiyacı giderecek olan Ana Kucağı ki bir halk üniversitesi olan Busmek, Badem, Belediye Aile Danışma Merkezimiz ve diyetisyenlik gibi faaliyetleri bünyesinde toplayacak olan Aile Destek Merkezimizin temelini atıyoruz. Aslında bu çalışmaları farklı ilçelerde ayrı ayrı mekanlarda yapıyoruz ama bunun komplike Aile Danışma Merkezi adı altında yapıldığı ilk yerde Mudanya olmuş olacak. İnsanların hayatına dokunmaya, onların çocuklarına, hanımefendilere, beyefendilere hizmet etmeye inşallah el birliği içerisinde devam edeceğiz. Bizim çalışmaktan başka hiçbir derdimiz yok. Biz sadece çalışıyoruz ve üretiyoruz. Biz dedikodu bilmeyiz. Biz iftira bilmeyiz. Biz arkadan konuşmayı bilmeyiz. Sosyal medyada belediyecilik yapmayı biz bilmeyiz. Biz çalışırız. 7/24 çalışırız. İnşallah bir yıla varmadan bu güzel mekanın açılışında da bir araya gelelim istiyorum.